Bodrum'da yaklaşık üç ay önce yıkılan duvar için henüz çalışma başlamadı. Bölgedeki trafik akışı üç aydır tek şeritten veriliyor. Geçen yirmi beş Aralık günü akşam saatlerinde Ortakent'te yol kenarındaki istinat duvarı karayoluna yıkıldı. Sağanak yağışın etkisiyle yıkılan taş ve kayaların yoldan geçen bir otomobile çarptığı olay şans eseri maddi hasarla atlatıldı. Yolun duvar yıkılan şeridi trafiğe kapatılırken, o bölgedeki trafik akışı üç aydır karşılıklı olarak ikiye bölünen şeritten verilirken zaman zaman uzun araç kuyrukları oluşuyor. Duvarların kalan bölümleri için yıkılma riski devam ediyor. Karayollarının bölgede yapılan incelemenin ardından duvarın kalan bölümlerinin de yıkılıp tamamen betonarme duvar yapma kararı aldığı bildirilmişti. Bodrum'da turizm sezonuna sayılı günler kalırken duvarla ilgili henüz bir çalışmanın başlatılmaması sürücülerin tepkisini çekiyor. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde bölgede oluşan trafik yoğunluğuna dikkat çeken vatandaşlar, önümüzdeki günlerde trafik yoğunluğunun daha da artacağını ve Bodrum Turgut Reis Karayolu'ndaki trafiğin içinden çıkılmaz bir hal alacağını ifade ediyor.